Arkadaşlar biliyorum beni bekliyorsunuz ve e, Katina aklınızdaki kişi videosuyla karşı karşıyayız bugün. Dün e, yapamadım açılımınızı. E, bayağı da mesaj geldi. Aslında bugün de inanın çekecek e, sesim çıkmıyor. Fakat e, elimden geldiği kadar on dakika dayanacağım. Umarım öksürmeden, tıksırmadan yapabilirim. Sesim çıkar diyorum. Yardımcım grip olmuş, ondan bana geçti. Ki benim çayımı, yemeğimi o yaptığı için. Şimdi e, bir on tane alalım aklınızdaki kişi için arkadaşlar. on tane kadar aldık. Sonsuza dek sizi hayatında isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Fakat aranızda çözülmesi gereken bir durum söz konusu. Şimdi burada çapa kartı, bu kişi sizi hayatında sonsuza dek istiyor. Ama o kadar çok ters gelen Katina kartınız var ki bu kişinin sizin hayatında olabilmesi için <coughs> hayatında müthiş çeki düzen vermesi gereken, bırakması gereken konular var. Abonuzun ruhuyla gelmiş sizin hayatınıza. Şimdi sizin hayatınıza abonuzun ruhuyla eğer ki bu kişi geldiyse bu demek oluyor ki e, bu arada e, Canan abla hastasın, kısa kollu giymişsin diyenleriniz olabilir. İnanın burası çok sıcak. Benim e, iş yerinin, e, kafemin kliması e, kömür sobası gibi aynı. İnanın bana burası çok sıcak şu anda. Ben terliyorum yani, öyle sıcak. E, abanızın ruhuyla gelmiş sizin hayatınıza e, ve e, dürüst olmamış. Dürüst olmadığı için aranızda bazı sıkıntılar, problemler kesinlikle yaşarsınız. Yani bu ilişkinin e, dört dörtlük olabilmesi için bu kişinin her şeyden önce e, dürüstçe her şeyi anlatması gerekiyor. Ya da sizin ilişkinizle alakalı, geleceğinizle alakalı bütün fikirlerini ve düşüncelerini ortaya koyması gerekiyor ve konuşması gerekiyor. Bu şartlar altında e, nasıl olacak? Hem sizi sonsuza dek hayatında istiyor hem de bu şekilde olmaz tabii ki de. E, çünkü bazen size e, başka sebepler ve bahaneler sunarak arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış. Sizi sevdiği halde yapmak zorunda kalmış ama bunları tabii ki düzeltmek istiyor. Siz de aranızda yaşanan bu ayrılık sürecinde de onu beklemişsiniz aynı zamanda. Tekrar gelsin diye de beklemişsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu üçlü ilişki. Ee, yani çoğunuz demektir ki üçlü ilişki yaşıyorsunuz. Ondan böyle gelmiş. Peki Osho kartlarımızla bir bakmak istiyorum. Osho kartlarımız bize e, ikinizin arasındaki yakın geleceğiniz için ne verecek? Ya da teker teker mi gitsem acaba anlatarak? Şimdi arkadaşlar teker teker gideyim, ters düz anlatmak zorunda kalmayayım. Böyle daha çok hoşuma gidiyor size anlatmak. Şimdi burada bir çadır var. E, kopmuş bir çadır. Bakın görüyorsunuz kartta. Ve e, İğne iplikle bu dikiliyor. Yani sizin aranızda kalp kırgınlıklarınız ve yaralarınız, bu ilişkide maalesef yıkımlar yaşanmış, birbirinizi çok kırmışsınız. Problemler çok büyük olmuş. Ve e, aranızın düzelmesi için bu, bunların tamir edilmesini, e, toparlanmasını, yaraların sarılmasını istiyor bu kişi. Çünkü diyor ki sen benim için eşsizsin ve bulunmaz bir insansın. Ben bir daha senin gibisiyle karşılaşamayabilirim. Seni seviyorum diyor. Ve e, onun yoluna, hayat yoluna e, rehberlik eden, ışık olan kişi olduğunuzu düşünüyor. E, ya da onu aydınlatan kişi olduğunuzu düşünüyor ya da ruhunu aydınlatan kişi olduğunuzu düşünüyor. Biliyorsunuz bazen insanlar kendi ruhuna iyi gelen, e, sesiyle, konuşmasıyla, e, sohbetiyle e, onu aydınlatan, ona iyi gelen e, sevgiliyi seçerler. Çünkü onun huzura ihtiyacı vardır ve o huzuru o kişide bulmuştur. Mutluluğu da o kişide bulmuştur. Umarım e, böyle aşklar, böyle sevgiler hayatınızda olur. iki bin yirmi beş yılında diyorum, sizler için diliyorum arkadaşlar. Bir videoyu durduracağım. Biraz zor oluyor çekim. Ama idare ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada e, bir bayan bir erkek sarılmış birbirine ve ateşin içerisinde bir resim var. Ben anlatacağım size bunu. Buradan aşağıya e, uçurumdan atılmış birisi var. Bir de burada birisi var. Şimdi burada bu resimde size şunu anlatmak istiyorum. Ee, arkadaşlar birbirinizi, aranızdaki tutku, uyum, aşk o kadar e, güzel ki siz birbirinizin hayatında kesinlikle olmalısınız. Ve e, her ikiniz birbirinizi seçtiğiniz için de hayatınızdan, her ikinizin hayatından da birileri çıkacak. Ya da bir şeylere arkanızı döneceksiniz. E, birbirinizi seçeceksiniz. Çünkü aranızda müthiş bir e, ateş aynı zamanda tutkuyu da temsil ettiği için müthiş bir ten uyumu, müthiş bir e, fikir, akıl ya da e, çekim var aranızda. Ruhsal bir çekim var. Çünkü siz e, birbirinizi tamamlayan iki insansınız. <laughs> Başka neler gelecek bir bakalım. Bu kartı çok seviyorum. İyi oldu bugün denk geldi. Şimdi burada e, görüyorsunuz bazı insanlar yere düşmüş, e, bazı insanlar yolda e, ilerliyorlar. Burada birisi var yukarıda. E, bulutların içerisinden birisi ona yol gösteriyor. Bulutların içerisinden ve aydınlanmış bir kişi ve buradaki insanlar da gelip buna e, akıl danışmak ya da bu kişiden e, güç ya da enerji ya da e, Kendi hayatlarında yaşadıkları olumsuzluklara bir çare, bir çözüm arıyorlar. Halbuki o da bir insan, bunlar da bir insan. E, hepsi aynı, hiçbir fark yok ama bu akıllı ve uyanış yaşamış. İlahiden istemesi gerektiğini çok iyi biliyor. E, nereden istemesi gerektiğini çok iyi biliyor. Fakat bu insanlar bu uyanışı yaşamadıkları için, bu insan uyandığı için, onu güçlü gördükleri için ondan istiyorlar, ondan bekliyorlar. Halbuki bu kadar insanın yaptığı yanlış ve hata ve bunun yaptığı doğruydu. Siz de böyle olmalısınız arkadaşlar. Yine bir durdurmam lazım. Çok çok özür diliyorum sizlerden. Arada videoyu kesmek zorunda kaldığım için. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet, yine aynı e, benzer bir açılım geldi. Burada bu kartta da görüyorsunuz. Burada defterler, kitaplar ve kalemler. E, ve burada bilge bir insan ve buraya aşağıya defterleri, kitapları, kalemleri atıyor ve burada yine birbirini seçmiş iki seven insan ve e, iki tamamlanmış ruh, iki aşık insan. Bugün genelde ruh ikizleriyle zannedersem çalışıyoruz. Karşılıklı e, ruhsal bağlantı kurduğunuz kişiler e, zannedersem beni dinliyorlar. Genelde sevdiğiniz kişiyle aranızda e, ruhsal bir bağlantı var arkadaşlar. Şimdi bütün bilgilerden vazgeçmek, e, ataerkil bir toplum olduğumuz için, atalarımızdan gelen yetiştirme tarzıyla yetiştiğimiz için, e, ailelerimizin bizi nasıl yetiştirdiği, nasıl e, e, öğrettikleri ve büyüttüklerini e, zannedersem düşünerek yaşıyorduk. E, ikiniz de artık e, başkaları için yaşamamayı, başkası ne der diye yaşamamayı, sizin ilişkinizle alakalı kim e, neyi ne der, neyi sorgular, bunları kafaya takmadan, çünkü bütün bilgilerden vazgeçmek ve bütün kitapları atmak, kendi doğrultunuzda gitmek, e, birbirinizi seçmek, sadece akışta kalmak ve mutlu olmayı tercih ediyorsunuz anlamında yorumlayabilirim bu kartı size. Çok da güzel yorumladığımı düşünüyorum. Ve enerji. Aranızda enerji uyumu çok güzel olarak geldi. Arkadaşlar size e, çok güzel bir açılım geldiğini düşünüyorum. Ben sevgili aldım, kabul ettim. Beğeni ve yorum yapan herkese hediyem olsun. Hak ettiniz ve ben sizler için bugün inanın elimden geldiği kadar kendimi zorluyorum. E, bu açılımı yapabilmek için. E, şimdi dileğimizi tutalım istiyorum. Ben sağlık istiyorum. Çünkü dün akşam dokuzda bir yatmışım arkadaşlar. Gece bir buçuk iki gibi bir uyandım. Furki ile bir şeyler yedik. Sonra geriye yattım. Dileğinizi tutun arkadaşlar. Ee, hazır mısınız? Bu dileğinizle alakalı e, biraz e, zamana bırakmalısınız ve sizin istediğiniz gibi olabilmesi için önderliği siz yapmalısınız. Güzellikleri yaşayacaksınız fakat e, zaman ve sabır gerektiren diyor. Ben sabır kelimesini sevmiyorum. Zaman gerektiren bir durum. Sıkılmayın, üzülmeyin. E, her şey bir an önce olsun istemeyin. Biraz zamana bırakın ve akışta kalın. İnanın e, olacak. Başaracaksınız bunu. Kesinlikle olacak.
Aşk için bir tane almak istiyorum. Size sunulan fırsat, evlilik teklifi, hediyeler alabilirsiniz. Ee, size duygularını açabilir. Para için e, inanın bana para geldi, bolluk bereket geldi ve sağlık için almak istiyorum. İnan e, kartı yanına bir tane daha alacağım. Evet, sevginin gücüne inan. Çünkü e, iyileşebilmemiz için, sağlığımıza kavuşabilmemiz